İyi akşamlar. Düzce'nin kanalında Düzce'nin gündemiyle karşınızdayız efendim. Sevgili izleyenler, Düzce Belediyesi mali disiplin tedbirleri kapsamında kurum tarafından sağlanan toplu ulaşım hizmetlerinin yeniden düzenlenmesi için çalışma yapılacak. Düzce Belediyesi mali disiplin tedbirlerini içeren genelgeden yeni bir karar daha kamuoyuna yansıdı. Gelir gider ve bütçe dengesinin oluşturulması amacıyla altmış beşinci Hükümet Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün imzası ile yürürlüğe giren genelge kapsamında alınan çok sayıda karar için geçtiğimiz günlerde çeşitli girişimler yapıldı. Kurumun zarar eden birimlerine zaman kaybetmeden müdahale eden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, toplu ulaşım hizmetlerinin işleyişini de yakından inceledi. Hizmetlerde kullanılan otobüslerin gelir gider analizinin yapılmasını isteyen Başkan Özlü, sistemde ilk hedefin gelir miktarının giderleri karşılamasını sağlamak olduğunu belirtti. Başkan yardımcıları, birim müdürleri ve danışmanları ile istişare eden Başkan Özlü, konu hakkında yapılan uzun toplantılar sonunda genelgede yer alan ulaştırma ve toplu taşımada kullanılan otobüslerin gelir gider analizi yapılacak. İlk aşamada otobüslerin gelirinin masrafları karşılamasını sağlayacak verimlilik artırıcı önlemler alınacak. Kesin ve kalıcı çözüm için özelleştirme dahil bütün alternatifler üzerinde çalışılacaktır şeklinde karara ilişkin açıklamada bulundu. Başkan Özlü açıklamasında gelir gider dengesinin kamu kurumlarının işleyişi açısından büyük önem taşıdığını belirterek şunları söyledi. Göreve geldiğimiz günden itibaren önce Düzce Belediyesi'nin içinde bulunduğu mali durumu analiz etmeye çalıştık. Konuyu uzmanları ile birim müdürlerinin de çalışmalar hakkında verdikleri bilgiler ışığında değerlendirdik. Kamu kurumlarında gelir gider dengesinin sağlanması, hizmetlerin daha sağlıklı şekilde yürütülmesi ve ihtiyaçları karşılaması açısından büyük önem teşkil etmektedir. Bu anlayış çerçevesinde yirmi bir maddelik genelgemizde en ufak detayları bile göz ardı etmedik. Belediye hizmetlerinin en önemli parçalarından biri toplu ulaşım hizmetleridir. Düzce'de de biliyorsunuz kamu ve özel girişimlerin sağlandığı ulaşım sistemi var. Bu konuda belediyemiz tarafından yürütülen ulaştırma hizmetlerinde otobüslerin kazanç miktarının kendi maliyetlerini karşılayıp karşılayamadığını inceliyoruz. Belli bir süreç içinde ortaya çıkacak vaziyet raporuna göre bu hizmeti özelleştirme seçeneğimiz de gündemimizde. Kamu hizmetlerinde mali zarar devletimizin cebinden çıkmaktadır. Bu sebeple hizmetleri özelleştirerek hem kalite standartlarını artırabilir hem de sıkı denetimler sayesinde toplu ulaşım sistemini daha güvenli hale getirebiliriz dedi.
Düzce Hamit Şerifoğlu Ortaokulu'nda oluşturulan ve Şehit Emniyet Müdürü Ufuk Baysan'ın adını taşıyan kütüphanenin açılışı yapıldı. Hamit Şerifoğlu Ortaokulu'nda oluşturulan ve Şehit Emniyet Müdürü Ufuk Baysan'ın adını taşıyan kütüphanenin açılışına Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı, şehidin babası Ramazan Baysan, annesi Hanife Baysan, kurum müdürleri ve Delta Alfa Genel Müdürü Volkan Özer katıldı. Vali Doktor Zülkif Dağlı, imkanlar doğrultusunda oluşturulan sıradışı kütüphanenin şehidin adını taşıyor olması hasebiyle de çok özel olduğunu vurguladı.
Ufuk Baysan adına hayırseverlerimizin yapmış olduğu kütüphanemiz gerçekten tam bir konsept kütüphane. Ee, ne kadar farklı olduğunu gördük. Tabi burada e, bir mekan değerlendirmek suretiyle bir kütüphane oluşturulmuş. Tabii e, hem kütüphane hem de ismiyle e, ayrı bir mana taşıması, şehidimizin ismini taşıması bizim için, öğrencilerimiz için, ilimiz için gerçekten önemli. E, temennimiz tüm okullarımızda buna benzer kütüphane, kütüphanelerimiz artsın. E, çocuklarımız kitaplarla daha fazla buluşsun. Hatta şu yan tarafta gördüğümüz e, din kültürü koridoru bile, e, sokağı bile gerçekten e, ayrı bir konsept. Ve burada da e, hadis-i şerifler, e, Kur'an-ı Kerim'den ayetler, e, bu da gerçekten e, çocuklarımız için. Çünkü e, hemen yürürken, koşarken çocuğumuz orada bir sözü görecek, burada kütüphanemizi görecek, burada şehit algısına, beyninde tekrar bir vurgu yapmak suretiyle inşallah bunlar oluşacak. E, hayırlı olsun tekrar. Güzel bir kütüphane. Emeği geçenlerden ve hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Yine e, şehidimizin annesi Hanife teyzemiz, babası yine Ramazan Bey buraya kadar geldiler. Bu Ramazan gününde e, onlara da teşekkür ediyoruz. Allah oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Çok sağ olun.
Şehit Ufuk Baysan'ın annesi Hanife Baysan da çok mutlu olduğunu ifade ederek çok duygulandım ve gururlandım. Emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.
Çok duygulandım, çok mutluyuz, çok teşekkür ediyoruz böyle bir şey yaptıkları için.
Şehidimizin de ismini vermiş.
Yani, yani çok mutlu oldum, çok teşekkür ederim. Çok gururlandım, hoşuma gitti. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada Kaynaşlı ve Gölyaka otoyol gişelerinin açılarak Ramazan Bayramı'na yetiştirileceği bildirildi.
Önceki gün haber bültenimizde Gölyaka gişelerinde çalışmalar başladı başlıklı haberimizde bir buçuk yıldır kapalı olan inşaatı uzun süre duran yol çalışmasında çalışmaların başlayarak Gölyaka gişelerinde yeniden hareketlilik yaşandığını haber yapmıştık. Haberimizin ardından Düzce Valiliğinden de konuyla ilgili bir yazılı açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada Düzce ilimiz Kaynaşlı gişelerini D yüz karayoluna bağlayacak olan köprülü kavşak yapım çalışması ve Gölyaka gişeleri D yüz karayolu arasındaki bağlantı yolu yenileme çalışmaları devam etmekte olup, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre bayram öncesi hem Kaynaşlı gişeleri hem de Gölyaka gişelerinin vatandaşın hizmetini açmak için çalışmalar devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Düzce Otomobil Sporları ve Offroad Derneği İl Jandarma Komutanlığı ve Düzce Üniversitesi İşbirliği'nde on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Beyköy Beldesi'nde fidan dikimi etkinliği yapıldı. Düzce Otomobil Sporları ve Offroad Derneği İl Jandarma Komutanlığı ve Düzce Üniversitesi İşbirliği'nde on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Beyköy Beldesi'nde fidan dikimi etkinliği yapıldı. Askerler, DOSOT üyeleri ve vatandaşlar yaklaşık altmış dönüm alana diktikleri çam, ardıç ve köknar fidanına can suyu verdi. Bu arada on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Gölbaşı'ndaki Özel Harekat Daire Başkanlığı'na düzenlenen saldırıda şehit olan üçüncü sınıf Emniyet Müdürü Ufuk Baysan'ın kabrinin çevresine de fidan dikildi.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah, inşallah.
Abi fotoğrafı sen alabilir miyim?
Gel benim ben buradan çıkarım ya. Hatun gelsene sen de aç. Gel. DOSOT'un çalışmalarına e, büyük bir e, memnuniyetle izliyoruz. Çok takdir ediyoruz çalışmalarını.
Düzce Otomobil Sporları ve Offroad Derneği Başkanı İsmail Aydın birçok kesimin desteğiyle bin dokuz yüz on dokuz fidana ulaştıklarını söyledi. İl Jandarma Komutanlığı'na desteklerinden dolayı teşekkür eden İsmail Aydın, günün anlam ve önemi dolayısıyla bin dokuz yüz on dokuz fidan dikimi yaptık diye konuştu.
Davetiyle e, Düzce Valiliği, pardon Düzce Üniversitesi, Jandarma, e, DOSOT Kulübü, bir de Gölyaka'da bir doğa sporları kulübümüz var. E, Hep birlikte fidan ekimi projesi geliştirdik ve bugün işte sabah saatlerinden itibaren alandaydık, fidanlarımızı diktik. Günün sonunda da iftarla, e, iftar merasimiyle de bitirmek istiyoruz programımızı.
Ee, ne kadar bir fidan dikimi yaptınız? Ve ne kadar bir alanda fidan diktiniz?
bin dokuz yüz on dokuz adet fidan dikimi yaptık. E, on dokuz Mayıs'a anısına olsun diye.
Ne kadar bir alanda fidan dikimi yapıldı? Ya, alan oldukça geniş olduğunu görüyoruz.
Ee, yaklaşık elli altmış dönüm civarında büyük bir alan burası. Ee, tamamını fidanlandırmadık ama e, ileride de mesire alanı olacak yerleri boş bıraktık. Etrafını güzel fidanlık alan olarak ileride beş on sene sonra burası güzel bir mesire alanı olacak inşallah.
Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, ilçede yıllar sonra ilk kez yapılacak olan festivalde birçok yıldızın sahne alacağını söyledi. Akçakoca Festivali için düğmeye basan Başkan Okan Yanmaz kısa süre içinde hazırlıkları tamamlayarak tarihi belirledi. yirmi sekiz otuz Haziran iki bin on dokuz tarihleri arasında yapılacak olan Akçakoca Turizm Festivali'ne Aleyna Tilki, Kuliva Grubu, Niran Ünsal'ın katılacağı kesinleşirken diğer Karadenizli sanatçı Erol Şahin'in durumunun kısa bir zamanda netlik kazanacağı bildirildi. Akçakoca Belediyesi gerçekleştirilecek olan festivalin giderlerini Akçakocalı iş adamlarından karşılayacak. Son günlerde festivale karşı olan çevreler tarafından belediye bütçesine ek yük getireceği gerekçesiyle bu yıl festival düzenlenmemesi için maksatlı dedikodular yayılmasına vurgu yapan esnaflar, festivallerin Akçakoca ekonomisine ciddi bir katkısı olduğunu söyleyerek festival bütçesinin Akçakoca'nın iş çevrelerinden karşılandığına dikkat çekti. Haziran'ın son haftasında düzenlenecek olan festivale belediyenin mali olarak büyük katkı yapacak durumda olmaması, bu yılki festivalin büyük ölçüde iş adamları tarafından finanse edilmesi nedeniyle gelecek yıllara göre daha mütevazi şekilde geçeceği, önümüzdeki yıllarda festivalin daha fazla ses getirerek uluslararası çapta gerçekleştirileceği öğrenildi. Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi öğrenci ve eğitmenleri tarafından üç yıl katıldıkları ve iki bin on yedi yılında birinci oldukları Beton Kano yarışmasında geçen yıl verdikleri şampiyonluğu yeniden alarak kupayı müzelerine götürmeye hak kazandı. İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından her yıl üniversiteler arasında yapılan ve bu sene sekizincisi yapılan Beton Kano yarışmasının iki bin on dokuz ayağı yapıldı. İTÜ Göleti'nde yapılan yarışmaya Düzce Üniversitesi iki bin on yedi yılından beri katılıyordu. Katıldıkları ilk yılda şampiyon olan Beton Kano takımı geçen yıl dördüncü olmuştu. Bu sene hazırlıklarını daha bilinçli şekilde yapan ve yeni bir kano tasarlayan Teknoloji Fakültesi Beton Kano takımı geçen yıl kaptırdıkları şampiyonluğu yeniden kazandı.
iki bin on dokuz yılı birinci takımı doksan üç virgül kırk dört puanla Adana! Düzce Üniversitesi Aganta Burina Burina takımını sahneye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Fibrobeton Mühendislik Grup Mühendisi, Mühendislik Grup Müdürü Umut Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Diyarbakır'da avukat eşine kurşun yağdırdığı kadın cinayetiyle ilgili olarak Düzce Baro Başkanlığı bir açıklama yaptı. Diyarbakır'da avukat eşine kurşun yağdırdığı kadın cinayetiyle ilgili olarak Düzce Baro Başkanlığı tarafından bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada on dokuz Mayıs iki bin on dokuz günü kurtuluşa giden ilk adımı kutladığımız saatlerde Diyarbakır Barosu'na bağlı olarak avukatlık mesleğini icra eden kırk yedi yaşındaki kadın meslektaşımız ne yazık ki birçok hemcinsimizin uğradığı erkek şiddetinin kurbanı olmuştur. Eşine karşı açmış olduğu boşanma davası ve verilmiş olan evden uzaklaştırma kararı kadın meslektaşımızı korumaya yetmemiş, çocuklarının gözleri önünde eşinin kurşunlarına hedef olmuş, hayatını kaybetmiştir. Uzun yıllardan beri şiddete karşı yapmış olduğumuz mücadelemiz yaşanan bu vahim olay nedeniyle bir kez daha yenilgiye uğramıştır. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, başta sevenleri olmak üzere Diyarbakır Baromuza sabırlar dilerim. Avukat Azade Ay, Düzce Baro Başkanı ifadelerine yer verildi.
Akpınar Mahallesi'nde bir harfiyat deposunda boruların üzerine çıkan adam kendisini doğrayarak intihar etmek istedi. Polislerin zorlukla ikna ettiği adam boruların üzerinden indirilerek tedavi altına alındı. Olay öğlen saatlerinde Akpınar Mahallesi'nde bulunan bir harfiyat deposunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Mehmet Ali G. ailevi problemleri nedeniyle bunalıma girerek eline aldığı keser ve bıçakla bir harfiyat deposunda bulunan büyük boruların üzerine çıktı. Burada vücudunun çeşitli yerlerini kesen Mehmet Ali G. kendisini aşağı atmakla tehdit ederek yanına kimsenin yaklaşmasına müsaade etmedi. Düzce Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ve yüz on iki Acil Sağlık ekiplerinin olay yerine sevk edildiği intihar girişimi için polis boruların üzerine çıkarak Mehmet Ali G'yi ikna etmeye çalıştı. Uzun süre ikna etmeye çalışan polis ekiplerine daha fazla direnemeyen Mehmet Ali G. ikna olarak polis ekipleriyle birlikte aşağı indi. Burada hazır bekleyen yüz on iki acil sağlık ambulansı ile hastaneye sevk edilen Mehmet Ali G'nin yaşadığı depresyon nedeniyle boruların üzerine çıktığı öğrenilirken hastanede yapılan tedavisinin ardından ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Polis boruların üzerine kendisine zarar vermekte kullandığı keser ve bıçağa da el koydu. Türkiye Spor Toto Süper Lig şampiyonu kendi sahasında Başakşehir'i iki bir yenen Galatasaray olurken Düzce'de Galatasaray taraftarları sokaklara dökülerek şampiyonluğu doyasıya kutladı. Türk Telekom Arena'da lig ikincisi Başakşehir'i konuk eden Galatasaray maçı iki bir kazanarak iki bin on sekiz iki bin on dokuz Süper Toto Süper Lig şampiyonluğunu ilan etti. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte Galatasaray taraftarları sokaklara döküldü. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte de Galatasaray taraftarları sokaklara döküldü. Düzce'de binlerce Galatasaray taraftarı giydikleri formaları ve ellerinde sarı kırmızılı bayraklarla İstanbul Caddesi ve Düzce Valiliği önünde kutlama yaptı.
En büyük Cimbombo. Çok mutluyuz abi. yirmi iki şampiyonuz, herkes hayırlı olsun konuşsunlar.
Abi çok sevinçliyiz.
Çok mutluyuz.
Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi ben Beşiktaşlıyım. Seviyoruz Galatasaray'ımızı.
Aynen Hadi abi. Şuraya gel, şuraya.
Duygu kutluyoruz. Evet. Şampiyonuz. Şampiyonsun Galatasaray.
on dokuz sıfır beş bizim günümüz. on dokuz sıfır beş. En büyük Galatasaray.
Evet. Sevinçliyiz. Şampiyonluğu kazandık. Her zaman gibi. Hem yüzüncü yıl.
Evet.
Hepsi bir arada. Teşekkürler.
Evet.
Camiamıza hayırlı olsun. Yani daha nice yirmi iki dolu şampiyonluk. Vallahi hani bu kadar bir tevafuk yeter. Yani dinimize tesadüfe yer yok. Yani kazıya kazıya vura vura anlayacaklar bunlar. Bütün kuş takımı familyası bu gerçeği kabullenecek.
Yok. Konuş. Ben Beşiktaşlıyım. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Yani her aslılarda Beşiktaşlılığımı kaybetmem. Beşiktaşlılık erdemliktir. Gerektiği zaman kazananı da kutlamayı bileceksin. En büyük erdemlik Beşiktaş'tır. Ama buradan Galatasaray camiasına tebriklerimi sunuyorum.
Taşkınlıklara karşı Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü ekiplerinin önlem aldığı kutlamalar esnasında uzun araç konvoyları oluştu. Taraftarlar yaktıkları meşalelerle ve söyledikleri marşlarla ligin bitimine bir hafta kala gelen erken şampiyonluğunu kutladı. Kutlamalara katılan taraftarlar ise mutlu olduklarını ve şampiyonluğu hak ettiklerini dile getirdi.
Şampiyon Cimbom. Adam adam.
Sevgili izleyenler, Düzce T V Anahaber Bülteni'ni izlediniz. Hepinize mutlu akşamlar efendim.